Aslında e, gerçekten meraklı hayvanlar ve vurulması da gayet kolaymış. Çünkü insanları gördüğü zaman genellikle kaçmıyorlar.
Hı.
Yaklaşıp onlarla böyle bir ilişki kurmaya çalışıyorlar. E, hatta çok kolay bir avlanma olduğu zaman e, ona hani turkey shoot, o kadar e, kolay avlandık ki e, hani turkey shoot deniyor. Bu arada yine keskin nişancılar için e, askerlere eğitim yapılırken bazı kütüklerin arkasına hindileri bağlıyorlar. Çünkü bunların belli bir hareketleri var. Kafalarını e, aniden sağa sola e, çevirmeleriyle.
Hmm.
Onu da e, askeri eğitimlerde e, e, turkey shoot olarak geçiyor.
Turkey shoot diye mi geçiyor? Biraz e, acımasız bir şey gibi geldi gözüme de canlandırdım ama evet.
<laughs> Acımasız.
Em, bir soru daha vardı. Onu e, şöyle bir şey söylüyor. Yani e, tamam İngilizce böyle yerleşmiş, Turkey denmiş e, Türkiye'ye ama kimi ülkeler, örneğin eski bazı sömürge ülkeler e, isimlerini e, değiştirmek için çok rahat e, kampanya yapabiliyorlar. Birleşmiş Milletler'e benim ülkemin adı budur dediğiniz anda herkes onu öyle söylemek durumunda. İşte Turkey, Türkiye olacak bundan sonra dediğiniz anda. Ben de hatırlıyorum aslında bunu. Bazı dernekler ve organizasyonlar burada olan veya Türkiye'de İngilizce metinlerinde veya atıyorum tanıtım filmlerinde bile Türkiye şeklinde kullanmaya devam ediyorlar.
Hı hı.
E, soran kişi de hani Türkiye bu konuda ısrarcı olsa ve kampanya yapsa bu çok kolay değişebilir diyor.
Hı hı. E biz de mesela e, Egypt'te Mısır diyoruz. Yani bu dediğimiz süt mısır değil, yine deminki gibi tahıldan e, gelme yani anlamdaki mısır.
Yani bunu değiştirmek mümkün mü? Bunun gerekliliği ayrı bir soru tabii. Gerekir mi? Niye öyle gereksin ama
Yani e, değiştirmek gerekmeyebilir yani mesela biz Finlandiya'ya Finlandiya diyoruz. Onlar kendilerine Suomi diyor. Ee, biz Macaristan'a Macar diyoruz. Onlar kendilerine Ungarn diyorlar. Yani
yani her ülke bir başka dilde bir başka anlama gelebilir.
ben şahsen e, üzerinde yani şahsen beni e, yani üzmüyor, böyle rahatsız eden bir şey değil.
Rahatsız eden bir şey değil.
Ama illa bir şey rahatsız etmek isteniyorsa mesela en son e, Biden Türkiye'ye gitmişti. İki gün Hilton Oteli'nde kalmış. E, altı yüz bin dolarlık bir fatura ödemiş. Yani Amerikalı e, politikacılar dünyanın her yerine gidiyorlar. Türkiye'ye gidene kadar e, otelde ödedikleri fatura problem olmuyor. Yani şu anda eğer Türkiye üzerine bir algı operasyonu yapılıyorsa ve Türkiye böyle bir kuş üzerinden alay konusu yapılıyorsa tabii yani Gereksiz bir şey ama yani anlayışlı davranmak lazım.
Yani zaman zaman Amerik- Amerikan Amerikan basında zaman zaman böyle karikatürler veya e, negatif algı yaratan haberler gördüğümüzde Turkey kelimesiyle bağlantılı şeyler oluyor.
Tabii ki. Evet, politik karikatürler de Türkiye bu şekilde kullanılıyor. Hatta şöyle söyleyelim, e, Hemingway'in e, Silahlara Veda kitabında e, konuşuyorlar da Türkiye'nin harbe girmesi konusunda e, diyor ki yani elbette diyor, yani o bizim e, kutsal kuşumuzdur. It's our holy bird anlamında.
Hmm. O zaman onun bir e, yeri gelmişken konuşalım.
Yani
Amerikan kültüründe hindinin Thanksgiving dışında da bir yeri ve anlamı var mı? Ee, işte hep söylene gelen e, bir şey vardır. Benjamin Franklin'in Amerikan bayrağının sembolü olarak bu hayvanı önerdiğine dair. O Amerikan kültüründeki yerine dair birkaç bilgi verebilir miyiz?
bayrak olarak da yani Amerika'nın logosunda e, kullanılmasında mecliste bir tartışma oluyor. Orada da Benjamin Franklin e, diyor ki yani bu kuş gider başka kuşların avladığı şeyleri gider alır. Yani fırsatçı, e, böyle bir fırsatçı, çapulcu bir kuştur. E, o yüzden diyor aslında oradaki bir deyimi kullanıyor. Yani aslında bir turkey'dir diyor. Yani onun yerine hindiyi kullanalım demiyor. Fakat bunun e, yanlış bir bilgi olarak yerleşmesi ve Benjamin Franklin bunu e, yani kar, e, kartal yerine hindi olsun demesinde e, genellikle e, Zoloft'un New Yorker Magazine'de bir kapağı var.
Yani Kartal'ın yerine resmi sembolümüz olsun dememiş aslında, öyle mi?
Bu şekilde Amerika'nın e, resmi e, logosunu hindiyle temsil etti. İnsanlar bir yerde de ondan yani yaratılmış bir hikaye. Bence bir yerde hani bizim urban myth dediğimiz şehir efsanesi.
Bir gerçeklik payı yok.
Bir gerçeklik payı yok. Ama tabii bunu Benjamin Franklin'e soramıyoruz şu anda ama elimizdeki dokümanlarda böyle söylediğine dair bir şey yok. Yarısına kadar söylemiş ama devamını getirmemiş o şekilde.
Peki Şükran Günü hakkında e, uygulanan veya e, söylene gelen bir takım şeyler var. Bunların gerçeklikte payı programda da konuşuyoruz bir kısmını zaten. E, bilinen ama aslında arka planda olmayan böyle efsane gibi anlatıla gelen şeyler, işte öyle kostüm giyeceksin, böyle yapacaksın, şöyle olacaksın gibi yanlış bilinen şeyler var mı?
Şimdi şunu düşünelim. Yani e, Şükran Günü'nü elbette her ülke kendine göre bir takım e, imajlar yaratmaya, o şekilde bir birliktelik ortaya çıkarmaya çalışıyor. Mesela en basitinden bakalım. E, bu pilgrim dediğimiz ilk göçmenlerin e, giyinişinde böyle tokalı ayakkabılar, tokalı şapkalar, siyah elbiseler.
Pek fazla gerçeklik payı yok. Hatta o zamanlardan gelme bazı vefat eden insanların terekelerine bakıldığı zaman elbiselerini tarif ediyorlar ki bunlar gayet renkli elbiseler. Genellikle de zaten gerek Avrupa'da gerek Kuzey Amerika'da durumu daha iyi olan insanlar rengarenk elbiseler giyiyorlar. Genellikle durumu iyi olmayan insanlar koyu renk, koyu renk elbiseler giyiyor. Veya bu Şükran Günü görüntülerinde üzerinde ufacık bir, yani hatta şey diyelim, yani böyle donuyla gelmiş Kızılderililer gözüküyor ki mevsimsel olarak böyle bir şeyin olması zaten mümkün değil. Onlar üstelik Amerika'ya gelen ilk göçmenlerin yıllarında e, pek çok salgın hastalıklara uğradıklarını, daha hijyen bir yaşam için Kızılderililerin arasında gidenleri düşünüyoruz. Yani giyinebiliyorlar veya e, kütükten yapılma kabinler ki bunlar e, bizim hani o günkü göçmenlere bakılırsa bu bin yedi yüzlerde e, Norveçlilerin ve İsveçlilerin gelmesiyle e, Amerika'nın kuzeyinde e, kullanım kazanan e, kütük kabinlerden çok e, bizim yalı basması dediğimiz e, tahtalarla yapılmış evlerde oturduklarını biliyoruz.
Evet. Yani e, bir şey mi bu böyle her ülkede aslında var. Bizim ülkemizde Türkiye'de de var. Böyle milli bir bayram yaratıldığında onun arkasını e, doldurmak için bir takım böyle e, kimisi doğru kimi yanlış e, şeyler üretiriz. E, efsane diyelim onlara belki. Gerçekte olmayan. Amerika bir yandan da bu, bu bayramı yaratırken işte kuruluş yıllarına, e, ilk göçmenden geldiği yıllara dair geri, geriye doğru gidip böyle bir şey mi doldurmaya çalışmış?
Yani belki okullarda veya hani gazetelerin hafta sonu ilavelerinde bu tip imajlar görüyoruz ama bugün herkes e, Şükran Günü geldiğinde eğer çocuklar üniversitedeyse e, çocuklar geliyor mu, sen nereye gidiyorsun, anneni babanı görecek misin diye daha çok bu bir e, bizim bayramlara benzer bir eşi dostu akrabayı arama e, ritüeline dönmüş vaziyette.
Sen kutluyor musun peki?
E, genellikle arkadaşlarla bir araya gelmek için bir vesile olabiliyor.
Hindi oluyor bu sofrada.
Hindi olabiliyor ve bunun e, nasıl pişirileceği konusunda da e, değişik değişik teoriler var.
Bu arada sen iyi bir aşçısın biliyorum. Özel bir tarifin de olabilir.
Evet, ama evet. E, genellikle o da bir yerde modaya bağlı, e, senelere göre değişiyor. Bunların bir tanesi e, hindiyi daha çok içinde tuz eritilmiş suda bekletmek ve bunun hani kurumamasını sağlayıcı şekilde pişirmek.
Şeyi de söyleyeyim, çok zor pişen bir hayvan değil mi?
E şimdi nispeten daha kolay pişiyor.
Yani
Yani eskisine nazaran yani geliştirilmiş şeklinde.
ama yine de e, yani öyle öyle hikayeler var ki işte bir gün evvelden e, düşük sıcaklıkta bir fırına koyup işte yirmi saat e, bekleten ev hanımlarının öykülerini ben hatırlıyorum.
Şimdi onu e, komple masaya getirmek istiyorsan şimdi konu bambaşka bir yöne geçti ama <laughs> e, etinin değişik kısımları değişik sürelerde piştiği için esasında parçalanması veya pişme süresini kontrol etmek için korunması sayesinde hepsinin aynı anda pişmesi temin edilebilir.
Konuyu yok masaya getirmeyelim. Yemek programı yapmıyoruz ama konuyla bağlantısı olduğu ölçüde konuşabiliriz.
Yani bir kısmı kurumadan pişmesi için. O yüzden e, daha da az enerjiyle daha çabuk pişmesi açısından bence e, tuzlu su emdirilmesi ki bu katiyen eti tuzlu hale getirmiyor. Ve onun dışında parçalanarak pişirilmesi de e, kolay bir yöntem, yani daha süratle pişirilebilir.
Hı hı. Bir bütün olarak değil. Hı hı.
Bütün olarak değil de parçalanarak pişirilmesi daha doğru.
Ama sofraya genelde hep o resim resim öyle e, insanlara aktarılır ya.
İşte o resimde o onu canlandırmaya çalışıyoruz. Herkes de onun nar gibi kızarmış bir e, hindinin sofraya gelmesini bir e, anneliğin büyük meziyeti olarak görüyor.
Hı hı. Gerçekte öyle olmuyor galiba. Pa- parçalanmış bir e, et yığını olarak. Evet. Gerçi bugün kolaylaştı. Bütün süpermarketlerde pişmiş olarak dahi sipariş verebiliyorsunuz. Yani ben şu büyüklükte bir hindi alacağım diyorsunuz. Galiba o gün hazır edip bir şekilde.
Tabii başka modalar da var. Yani bunları hani yağ içerisinde e, kızartmak gibi metotlar, onlarla ilgili e, gazlı sistemler e, dışarıda yapılmak üzere. Bunlar da pazarlanıyor. Yani büyük bir zevk olarak ve ondan sonra da hani artanını ne yaparız, nasıl yeriz, nasıl tüketiriz şeklinde.
Bir de burada tabii e, yani konunun Türkiye'yle bağlantısı pek yok ama Thanksgiving geleneğinin bir parçası olan e, bir, bir şey vardır. Black Friday diye. İnsanların o gün genelde aşırı miktarda yemek yedikleri hep varsayılır. Yani o aile bireyleri bir araya geldiğinde kurulan sofradaki yemeklerin zenginliğinden de dolayı normalde yiyebileceklerin çok ötesinde bir miktarda e, karınlarını şişirirler. E, Hatta nasıl bizim Türkiye'de Kurban ve Şeker Bayramı'nda uzmanlar çıkıp gazete ve televizyonlarda işte az şeker yiyin, eti yerken böyle yapın, oruç açarken böyle olsun gibi hani Ramazan'a dair şeyler vardı ya. Burada da neredeyse yerken şöyle yapın, yedikten sonra şunu, şunu yapın diye şeyler var. Black Friday bağlantısı da Kara Cuma dedikleri. İnsanlar bu kadar yedikten sonra üstüne uyuyamadıkları için belki mideyle gidip sabahın köründe karanlıkta e, ucuz alışveriş yapacağım diye sokaklarda zaman geçiriyorlar galiba.
E, yılbaşı alışverişlerinin başladığı bir gün olarak e, tabii seçilmiş ama onda da genellikle e, bu tip alışverişlerin e, hani Boston'da e, bazı haberlerde öncelikle başlamış. Her ne kadar e, dükkan sahiplerinin bugüne kadar zararda olduğu, bugünden sonra kâra geçmeye başladığı ve satışlarının büyük kısmını bu dönemde yaptıkları için e, bilançolarındaki kırmızı mürekkepten siyah mürekkebe, hani o, o şekilde düşünüyor ama aslında tam da öyle değil aslında.
Black adı oradan geliyor.
Herkes mesela Boston'da ilk kullanışı e, trafiğin içinden çıkılmaz bir hale gelmesi ve herkesin alışverişe gitmesi nedeniyle kullanılmış deyim ilk defa.
Boston'da haberlerde.
E,
Yani bu kötü anlamına, yani kötü bir cuma geçirdik. Herkes sokaktaydı anlamına Black Friday.
Peki Black Friday e, geleneğiyle Thanksgiving'in birbirinin içine geçmesinin tarihini biliyor muyuz?
Şimdi pek direkt bir alakası yok ama e, Şükran Günü'yle bir takım e, hani hasat sonu festivallerini düşünürsek hasat sonu festivalinde herkes e, kuruttuğu, topladığı, tuzladığı, fıçılara bastığı şeyleri depolara kaldırma günü.
Zamanlama olarak yani.
Yani e, bunu günümüzde artık öyle bir şeye ihtiyacımız olmasına rağmen e, yılbaşı alışverişleriyle bazı gereksiz şeyleri depolama günü.
Evet. Bu tamamen aslında yani hani burada bunu söyleyince biraz tuhaf gelebilir dinleyenler ama tamamen kapitalist bir pazarlamadı diyebilir. Çünkü Black Friday ile başlayan ve ta yılbaşının bilmem ne zamana kadar süren dönemde insanlar aşırı biçimde tüketime zorlanıyor bir yandan da. Black Friday belki bunun başladığı gün olarak da düşünülebilir.
Evet.
Yani Şükran Günü'yle genelde bir bağlantısı yok ama zaman olarak Perşembenin hemen sonrasına geldiği için belki bir şey var. Az zaman kaldı. Sanıyorum on, on iki, on iki, on üç dakika kadar bir zaman var. Ee, bir soru var. Bizim ülkemizdeki hindi kesme geleneğine dair bir soru bu. Şimdi burada deminden beri anlatmaya çalışıyoruz. İşte İngiltere'de nasıl başlamış, Amerikalılara nasıl bu konu mal olmuş, Hindi'nin Türkiye'yle bağlantısı, hindi kelimesinin daha doğrusu. Ama Türkiye'de bir hindi kesme geleneği var bildiğimiz gibi ve bu daha çok e, yılbaşına denk gelen e, akşam yapılıyor. Ben de Türkiye'de olduğum zamanları hatırlıyorum. Bunu yapanlar çok da bizim mahallemizden insanlar değil, daha bizim ötemizdeki başka <laughs> insanların yaptığı şeylerdi. Ama bir hindi kesme geleneği gerçekten var. O günden bir hafta işte on beş gün önce sokaklarda, arsalarda hindiler satılmaya başlanır vesaire. O bağlantı nasıl olmuş? Türkiye'de bu gelenek niye kutlanmaya başlanmış ve bunun buradaki Thanksgiving bir bağlantısı var mı özellikle?
Ee, Türkiye'deki bazı kesimler için e, Christmas'ta Saint Antoine Kilisesi'ne gidip org dinleme adeti de var.
Hatta şimdi alışveriş merkezlerinde Noel Baba kıyafetli insanları görüyoruz.
Ee, <laughs> Noel Baba kıyafetli insan. Fakat şimdi bakın, Noel Baba konusuna girersek e, yani Mayra'daki bir e, piskopostan gelen bir adet olduğu için kendi topraklarımıza ait bir e, şahıs, yani Santa Claus dediğimiz, yani Türkiye'den, kökeni Türkiye'de olan ve hatta e, aziz mertebesine yük, yükselmiş ve e, evlenme çağındaki kızların e, kızlara onların evlenmeleri için gerekli yardımları yapan bir şahıs olarak e, biliniyor.
Şey sallıyorlar. Hı.
Yani ben buradan hani bir şey çıkarmaya çalışmıyorum bu tartışmadan, e, Türkiye'deki geleneksel değerlerle bunları kıyaslamak için değil. Ama bir, bir ilginç bir bağlantı da var. Hindi olayı eğer Thanksgiving'e özdeş bir şey ise bunun Türkiye'de yılbaşına denk gelen bir zamanda kesilmesi e, çok enteresan geliyor bana. Neden böyle bir şey var?
E zaten o süreden sonra yani bunu yetiştirilirken e, daha verimli şekilde de büyütülen bir e, bir kuş. Yani ben biliyorum e, İstanbul'da tüketilen hindilerin çoğu Devrek civarından gelir. Yani mevsimsel olarak böyle bir festival e, havası yaratıyor. E, tabii gelişimi açısından belki de İstanbul'dan yayılmış Levanten adetlerden, Pera'dan, Beyoğlu'ndan e, şu anda Türkiye'de pek fazla yaşamadığımız e, muhtemelen o şekilde olan bir şey.
Öyle mi olmuş ilk defa? Mesela bin dokuz yüz ellili yıllarda falan böyle bir gelenek var mıydı? Yoksa daha ileri bir zamanda mı Türkiye'de?
E, bugün Türkiye'de e, yılbaşı ağacı da süsleniliyor. E, ya hindi üzerine ama yani e, mesela şimdi demin Püritenlerin şeyinden bahsediyorduk.
Yani hindi özelinde soruyorum. Ağaç da ayrı bir şey. Hı hı.
E,